Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 5 Mayıs 2024 yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, ruhsal olarak kendinizi daha iyi hissedecek ve bunu da etrafınızda bulunan insanlara net olarak aktarmaya çalışacaksınız. Etrafınızdaki insanların huzurunuzu bozmasına müsaade etmeyeceğiniz bir süreçten geçmektesiniz. Ufak tefek problemlerle karşı karşıya kalacak olsanız da üstesinden gelebileceğiniz bir gündesiniz. Tercihlerinizin her açıdan belirleyici olabileceğini unutmamanız gerekmekte. Bugün sinirlerini daha kolay kontrol altına aldığını fark edebilirsin. Bu durum özellikle kariyer anlamında karşılaşacağın sorunlarda mantıklı adımlar atabilmeni sağlayacaktır. Öte yandan bu sıralar aşk hayatında yaşanacak olan gelişmeler seni oldukça mutlu edebilir. Eğer bir ilişkin varsa partnerinle birçok sorunun altından kolayca gelebildiğinizi ve ilişkinizdeki bağı arttırdığınızı fark edebilirsin. Bir ilişkin yoksa tanışacağın yeni biri oldukça heyecanlanmanı sağlayabilir. Koç burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, sözel ifadelerden dilediğiniz gibi yarar sağlayabilirsiniz. Dengelerin tam da istediğiniz gibi olabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Karmaşıklık söz konusu olsa da üstesinden gelebilecek olmanız önemli. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri de net olarak belli etmeye çalışın. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, yararınıza olabilecek bazı gelişmeler yaşanabilir. Mesleki açıdan daha kontrollü olmanız gerekmekte. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Hata yapmamanız gereken bir gün. Bugün, maddiyata dayalı konularda bazı aksaklıklar gündeme gelebilir. Dengeli ve kararlı olduğunuz sürece sorun yaşamayacaksınız. Olumsuzlukları geride bırakmanız gerekmekte. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, duygularınızı çevrenizde bulunan insanlara aktarmakta zorluk yaşanabilir. Nedenler üzerinde etkinlik göstermekte zorlanmayacaksınız ancak bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerektiğini de unutmayın. Her şeyin istediğiniz gibi olmasını arzu ediyorsanız, bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerektiğini de unutmamalısınız. Adım adım ilerlemeniz gereken bir gündesiniz. Bugün kendini denge içinde tutmaya özellikle dikkat etmende fayda var. Aşırı davranışlardan uzak durup hareketlerinde ölçülü davranmaya dikkat etmelisin. Aksi takdirde çevrendekiler tarafından eleştirilebilir ve aşırı tepki verdiğin konular ile ilgili sonradan pişmanlıklar yaşayabilirsin.
Öte yandan finansal anlamda beklediğin bir gelişmeyle karşılaşabilirsin. Bu durum maddi anlamda oldukça rahatlamanı ve önündeki günlere güvenle bakmanı sağlayacaktır. Boğa burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, kendinizi biraz olsun baskı altında hissedebilirsiniz. Kendinizi ifade ederken kullanacak olduğunuz dilin de her açıdan önemli olabileceğini unutmamanız gerekmekte. Mümkün olanlara yöneldiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Adım adım ilerlemeniz sizin açınızdan daha iyi olabilir. Boğa burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sonuçların her açıdan belirleyici olabileceğini unutmamalısınız. Etrafınızda bulunan insanlarla ortak nokta üzerinde buluşmayı başarabilecek olmanız da önemli. Dengeleri tamamen lehinize çevirme şansınız var ancak bunun için biraz daha beklemede kalmalısınız. Bugün, maddiyata dayalı konularda istenmeyen sorunlar ve sıkıntılar yaşanabilir. Dengeleri lehinize çevirmeyi başardığınız sürece sorun yaşamayacak olmanız da önemli. Adım adım ilerlemenin yollarını aramaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 3. sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, değer verdiğiniz insanlarla ortak nokta üzerinde buluşmak isteyecek ve atak olduğunuz adımları da ona göre atacaksınız. Ufak tefek gerginlikler yaşanacak olsa da üstesinden gelmeyi başarabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Kontrolü tamamen elinizde bulundurmanın yollarını aramalısınız. İçinde bulunduğunuz durum karmaşıklık gösterecek olsa da her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de unutmamalısınız. Bugün yaşadığın duygular konusunda daha hassas davranabilirsin. Olumlu ya da olumsuz, özel hayatında karşılaştığın her duyguyu özellikle iş hayatına da yansıttığını fark edebilirsin. Bu sebeple seni kıracağını ya da üzeceğini düşündüğün her konuyu bugünlük kenara kaldırman senin için en doğrusu olacaktır. Öte yandan bugün hobilerinle ilgilenmek, hem duygularındaki hassaslığın yüzünden kırılmamana hem de enerjini yükseltmene oldukça yardımcı olacaktır. Yeni hobilerle ilgilenebilir ya da yapmak istediğin projeleri gündeme getirebilirsin. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınız doğrultusunda hareket ederken biraz olsun hata yapabilirsiniz. Olayları biraz olsun akışına bırakmalı ve her şeyi kontrol etmekten kaçınmalısınız. İlişkinize yönelik adımlar atmayı başardığınız sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacağınızı da bilmeniz gerekiyor. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, değişime ihtiyacınız olduğunu düşünebilirsiniz. Dengeleri lehinize çevirme arzunuz varsa, ona göre hareket etmeniz gerektiğini de unutmamalısınız. Dengeleri lehinize çevirmek için ne gerekiyorsa onu yapmanız gerekmekte. Bugün, maddi kaynakların yönetimi konusunda daha kontrollü ve bilinçli olmalısınız. Olumsuzlukları gözünüzde çok fazla büyütme ihtimaliniz var. Kontrolü mutlaka elinizde bulundurmanız gereken bir süreçten geçmektesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide 4. sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, günlük temponuza ayak uydurma noktasında ufak tefek sorunlar yaşanabilir. Kendinizi toparlamakta zorlanabileceksiniz. Dengeleri lehinize çevirmek istiyorsanız, ona göre adımlar atmanız gerektiğini de unutmayın. Her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var ancak bunun için biraz daha beklemede kalmalısınız. Şimdiye kadar yapmış olduğunuz hatalardan ders çıkartmanın da yollarını aramanız gerekiyor. Her şeyin daha da iyiye gidebileceğini aklınızdan çıkartmayın. Bugün ailevi konular gündeminde olabilir. Özellikle aile içinde yaşanan bazı sorunlar, ailenle bir araya gelip iletişim halinde olmana yol açabilir. Ailenle bir arada olduğunda, onların desteğine ve sevgisine ne kadar ihtiyacın olduğunu tekrar fark edebilirsin. Öte yandan özel hayatında partnerinle arandaki sorunların yavaş yavaş çözümlendiğini fark etmen mümkün. Bu durum enerjini ve motivasyonunu arttırmanı sağlayacaktır. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, planladıklarınız doğrultusunda hareket etmek isterken daha sabırlı olmalısınız. İçinde bulunduğunuz durum değişiklik gösterecek olsa da üstesinden gelme şansınız var. Sorunları çözüme kavuşturmak için biraz daha mücadele etmeye çalışın. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, keşfetme noktasında herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Sizi rahatsız eden her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekiyor. İşbirliği içerisinde olduğunuz kişilerle ortak nokta üzerinde buluşmanın yollarını aramalısınız. Bugün, finansal durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Harcamalarınızı dengelemeyi başardığınız sürece her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini unutmamalısınız. Daha tutarlı olmanız gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 5. sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi en güzel şekilde ifade etmeyi başaracaksınız. Yaşama bakış açınızdan da dilediğiniz gibi yarar sağlama şansınız var. İçsel sorunlarınızı ortadan kaldırmayı başardığınız sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacağınızı da bilmelisiniz. Elinizden gelenin en iyisini yapmak için harekete geçmeniz gereken bir gündesiniz. Tavırlarınızın da her açıdan belirleyici olabileceğini unutmamalısınız. Bugün özellikle ilişkilerin konusunda seni geri adım atmaya sürükleyen konularla ilgili düşünmek isteyebilirsin. Cesur tarafını ön plana çıkarmalı ve adım atmaktan çekinmemelisin. Aksi takdirde kaçan fırsatların ve güzel ilişkilerin arkasından oldukça pişmanlık duyman mümkün. Öte yandan bugün yarım kalmış işlerinin üzerine eğilmek için uygun bir gün. Odağını arttırıp elindeki işleri bitirmek adına adım atmak, ileride oldukça rahatlamanı sağlayacaktır. Aslan Burcu, Aşk Yorumu.
Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, gelişmeler sizden yana olacak gibi durmakta. Genel olarak istediklerinize ulaşmayı başaracaksınız. Olumsuzlukları gözünüzde çok fazla büyütmediğiniz sürece kendinizi daha net ifade edebileceğinizi de aklınızda bulundurmalısınız. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, keşif duygunuzdan dilediğiniz gibi yarar sağlayabileceksiniz. Aldığınız ve alacak olduğunuz kararların arkasında durabildiğiniz sürece herhangi bir sorun yaşamayacak olmanız da önemli. Kontrolü elinizde bulundurmanız gereken bir gün. Bugün, maddi anlamda daha kontrollü davranacaksınız. Sınırların yeniden belirlenebileceği bir süreçten geçmektesiniz. Olumsuzlukları geride bırakmayı başardığınız sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 6. sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, ev ve aile hayatınızı yakından ilgilendiren bazı gelişmeler gündeme gelebilir. Nedenler üzerinde mutlaka daha etkin davranmaya çalışmalısınız. Planlı ve programlı hareket edebildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekmekte. Genel olarak çabalarınızın karşılığını alabileceksiniz. Koşullara uygunluk göstermeyi başardığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Fazlasıyla tempolu ve yorucu bir döneme giriyorsun. Kariyer ya da eğitim konusunda olduğundan daha fazla emek sarf etmen gerekecek durumlarla karşılaşabilirsin. İlk etapta karşılaştığın bu yoğunluk seni fazlasıyla yorabilir ve strese sokabilir. Bu durumun seni yanlış yapmaya sürüklemesinden özellikle kaçınmalısın. Bu tempo içinde sakinliğini koruyup, attığın adımları önce mantık süzgecinden geçirirsen, yakaladığın başarı sayesinde göze girebileceksin. Bu da senin kendine daha fazla güvenmeni ve stresini azaltmanı sağlayacaktır. Öte yandan bugünlerde sağlığınla ilgili konuların üzerine eğilmende fayda var. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, üzerinizdeki anlamsız baskıdan bir an önce kurtulmak isteyeceksiniz. Sorunlar üzerinde etkinlik göstermeyi başaracaksınız ancak biraz daha sabırlı olmanız gerekmekte. Dengeleri lehinize çevirme şansınız var. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, anlaşılabilir adımlar atmak isteyecek ve daha kontrollü davranacaksınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmaya çalışın. Elinize geçen fırsatları doğru anlamda değerlendirebildiğiniz sürece sorun yaşamayacaksınız. Bugün, maddi kaynakların yönetimi konusunda daha sabırlı olmalısınız. Hata yapmadığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşanmayacak olması da önemli. Elinizden gelenin en iyisine ihtiyaç duyabileceğiniz bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 7. sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler.
Bugün, dışarıya karşı yüzünüz gülecek ve yeni yeni bir araya geldiğiniz kişilere karşı daha sempatik yaklaşımlarda bulunacaksınız ancak yakın olduğunuz kişilerle aranıza duvar örme ihtimaliniz var. Ruhsal anlamda var olan iniş ve çıkışlarınızın dış görüntünüze de yansıyabileceğini aklınızda bulundurmalısınız. Etrafınızdaki insanların sizden uzaklaşmasına neden olabilecek adımlar atmamaya özen gösterin. Bu günlerde özellikle sosyal yaşamında gerçekleşecek pozitif gelişmelere odaklanabilirsin. Eğer ilişkin yoksa yeni bir ilişki seni fazlasıyla mutlu edecek ve heyecanlandıracaktır. Eğer ilişkin varsa partnerinle yaşayacağın gelişmeler seni oldukça pozitif etkileyecek. Ayrıca kendini daha huzurlu hissetmen mümkün. Bu durum seni ve davranışlarını oldukça etkileyecek. Bu dönemde dikkat etmen gereken tek şey sağlığın olabilir. Özellikle ertelediğin doktor randevularının üzerine eğilmeni tavsiye ederim. Terazi Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, sevdiğiniz kişiye karşı soğuk ve ilgisiz davranışlarda bulunabilirsiniz. İlişkinizin sorumluluklarından uzaklaşmak isteyebileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Bağlayıcı etkilerin, üzerinizde daha fazla baskı oluşturma ihtimali var. Özgürlük duygunuz, olur olmadık adımlar atmanıza neden olabilir. Terazi Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, işbirliği içerisinde olduğunuz kişilere karşı mutlaka daha anlayışlı yaklaşımlarda bulunmalısınız. Emir verir gibi konuşmanız, beklenmedik sorunlarla karşılaşabileceğiniz anlamına gelmekte. Dengeleri lehinize çevirmeniz hiç de kolay olmayacak. Tek yapmanız gereken, daha bilinçli hareket etmek. Bugün, finansal durumunuzla ilgili konularda beklenmedik problemlerle karşılaşma ihtimaliniz var. İstediklerinize ulaşma noktasında sorun ve sıkıntılarla boğuşmak durumunda kalabilirsiniz. Dengeler, pek de istediğiniz seviyede değil ve bu da her şeyin karmaşık olmasına neden olabilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 8. sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, etrafınızda bulunan insanların duyarsız yaklaşımları sizin daha gergin ve sinirli hissetmenize neden olabilir. Tepkilerinizi pek fazla gizlemek istemeyeceğiniz bir güne giriyorsunuz. Olayları kendinizce yorumlayacağınız için olur olmadık duygu ve düşünceler içerisine girme ihtimaliniz var. Yaşadığınız kararsızlıkları da bir an evvel ortadan kaldırmalısınız. Her ne olursa olsun, mücadele etmeye devam etmeniz gerekmekte. Finansal anlamda rahatlama sağlayacağın günler seni bekliyor. Ortak fonlar, yatırımlar ve beklenmedik gelir kaynakları sayesinde ileriye daha güvenli bakabileceksin. Fakat bu gelir artışının getirdiği rahatlama yüzünden dikkatsiz ve düşünmeden harcama yapmaktan kaçınmalısın. Öte yandan yakın çevrenle olan iletişimin artabilir. Bir aktivite içinde bulunup, sosyal ve eğlenceli zaman geçirmek isteyebilirsin. Bu durum kafanı dağıtmanı ve motivasyonun artmasını sağlayabilir. Akrep Burcu, Aşk Yorumu.
Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal olarak daha hassas etkiler alıyorsunuz ve bu da ilişkinizi gereğinden fazla sahiplenebileceğiniz anlamına gelmekte. Birlikte olduğunuz kişi, gün içerisinde sizin tersinize davranacak olursa da moral bozukluğu ve can sıkıcı sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Gelişen olayları daha yakından takip etmeniz gerekmekte. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kararsızlık yaşadığınız konuların hala daha belirsizliğini koruyor olması tadınızın kaçmasına neden olabilir. Ağır hareket ediyorsunuz ve bu da sorumluluklarınızı zamanında yerine getiremeyeceğiniz anlamına geliyor. Ayrıca, işbirliği içerisinde olduğunuz kişilerin de zaman zaman vurdumduymaz davranması sinirlenmenize neden olabilir. Bugün, finansal durumunuzla ilgili konularda ufak tefek sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Gelir ve gider arasında denge kurmakta zorlanabileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Her açıdan daha dengeli olmanız gereken bir gün sizi beklemekte. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 9. sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, değer verdiğiniz kişilerle bir araya gelmek isteyecek ve bunun getirmiş olduğu keyiften de dilediğiniz gibi yarar sağlayabileceksiniz. İçten içe farklılık yaşadığınız bir süreçten geçmektesiniz. Yakın bulduğunuz kişilerle iç dünyanızda yaşadıklarınızı paylaşmaya meyillisiniz. Genel olarak olumlu etkiler almaktasınız. Genel olarak istediklerinize ulaşma şansına sahipsiniz. Ayrıca, planladığınız yolculuklarla ilgili de yeni gelişmeler gündeme gelmekte. Aile içinde ve sosyal çevrende iletişimlerinin artması mümkün. Yeni planlamalar içine giriyorsun. Bu durum için yakın çevrenden alacağın fikirler ve destek sana çok iyi gelecektir. Ayrıca kısa seyahatlere çıkma fikirleri aklına gelebilir. Eğitim ve kariyer anlamında yeni gelişmelerle karşılaşman mümkün. Sana tavsiyem eğitim ve kariyer planlarının üzerine gitmen yönünde olacaktır. Kendine güvendiğin, yoğun ve güzel zamanlar içine giriyorsun. Hayatındaki bu pozitifliklere odaklanıp motivasyonunu yükseltmeye çalışmalısın. Yay burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal olarak daha olumlu etkiler almaktasınız ve bu da ilişkinizin istediğiniz gibi şekillenebileceği anlamına geliyor. Sevdiğiniz kişiyle daha da yakın olabileceğiniz bir gündesiniz. Verdiğiniz değeri fazlasıyla belli edecek olmanız da önemli. Romantik ve duygu yüklü anlar yaşanabilir. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, bulunduğunuz ortamlarda dikkatlerin üzerinize dönme ihtimali var. İşbirliği yaptığınız kişilerin de sizinle birlikte hareket etmesini sağlayacaksınız. Mesleki açıdan herhangi bir olumsuzluk yaşamayacaksınız. Dengeler tamamen lehinize dönmekte. Bugün, maddi durumunuzla alakalı konuları çok fazla kafanıza takmak istemeyecek ve yaşadığınız sıkıntılı durumlardan da kurtulmaya çalışacaksınız. Harekete geçmekte zorlanmayacağınız bir süreçten geçiyorsunuz. Şartlar ne kadar zorlu olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide 10. sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, çevresel koşulları ilgilendiren bir adım atmadan önce şartların buna uygunluk gösterip göstermediğini analiz etmeye çalışmalısınız. Sizden beklenmeyecek davranışlar ortaya koyabilirsiniz ki bu da her şeyin karmaşıklık göstermesine neden olabilir. Etrafınızdaki insanlar size karşı olgunluk göstermeyi başardığı sürece ikili ilişkilerden yana da sorun ve sıkıntılarla karşılaşmayacaksınız. Ancak, her türlü hoşgörünün de bir sınırı olduğunu unutmamanız gerekmekte. Özellikle ailevi konuların ön planda olduğu bir döneme girebilirsin. Bu dönemde yaşanacak sıkıntıları çözüme kavuşturmak adına çaba sarf etmen gerekebilir. Fakat aile içinde kullandığın dile dikkat etmende fayda var. Kırıcı konuşmaktan kaçınıp, daha sakin ve kontrollü bir tutum sergilemen, sorunların çözümünde oldukça işine yarayacaktır. Ayrıca uzun zamandır gündemde olan bazı konuların çözüme kavuşması mümkün. Bu durum seni ve aileni oldukça rahatlatabilir. Öte yandan sosyal çevrende de yeni gelişmelerle karşılaşabilirsin. Yeni insanlarla tanışabilir ve bu sayede ufkunu biraz daha genişletebilirsin. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişinin her hareketi size batabilir. Olumsuzlukların artış göstermesine izin vermek yerine ona karşı biraz daha anlayışlı olmaya çalışmalısınız. Konuşmadan hiçbir şeyi çözümleyemeyeceğinizi siz de iyi biliyorsunuz. Genel olarak sizi memnun edecek ortamlara yönelmelisiniz. Oğlak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, işbirliği içerisinde olduğunuz kişilerin gereğinden fazla rahat tavırlar sergileyecek olması, ister istemez tadınızın kaçırabilir. Sinirlerinizi bozabilecek gelişmeler de gündeme gelecek. Tüm şartları olgunlukla karşılamaya çalışın. Canınızı sıkabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Bugün, maddi durumunuzla ilgili konularda her şeyi kafaya takmamaya çalışın. Zihinsel olarak çok da rahat olmadığınız için odaklanma açısından beklenmedik olumsuzluklar yaşanabilir. Ne yapmanız ya da yapmamanız gerektiğine net olarak karar vermeniz gerekmekte. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 11. sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün fiziksel görüntünüzde yoğun canlılık gözlenmekte. Etrafınıza güven verebileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Kişisel girişimleriniz konusunda yoğun cesaret altındasınız. Gelişigüzel gelişmelere de olabildiğince uygunluk göstermeniz gerekiyor. Tavırlarınızı belirli seviyelerde tutmayı amaçlamalı, dengeleri olabildiğince lehinize çevirmeye çalışmalısınız. Ayrıca, cesaretinize de çok fazla ihtiyaç duyacaksınız. Bu günlerde duygusal anlamda, yakın çevrenden aldığın destek kendini daha iyi hissettirebilir. Yaşadığın problemlerle ilgili konuşmak ve tavsiye almak, yakın çevrenin desteğini hissetmeni sağlayacaktır. Bu şekilde kafandaki bazı soru işaretlerini giderebilir ve sorunların çözümü adına harekete geçmek isteyebilirsin.
Öte yandan kariyer ve finansal konularda şanslı olacağın bir döneme giriyorsun. Bu dönemi yararına kullanıp, kariyerin ile ilgili konuların üzerine eğilmende fayda var. Kova burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, değer verdiğiniz kişiyle aranızdaki bağların daha da sıkı olmasını sağlayabileceksiniz. Birlikteliğiniz söz konusu olduğunda cesaretinizi üst seviyelerde tutmanız da gelişmeleri lehinize çevirebileceğinize işaret etmekte. Ayrıca, birlikteliğiniz yoksa da yakınlaşmalar açısından hızlı hareket etmek isteyeceksiniz. Kova burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, fikirleriniz ve düşünceleriniz karşısında normalden daha fazla savunucu yaklaşımlarda bulunabilirsiniz. Davranışlarınızı biraz olsun değiştirmeye çalışmalı ve düzen sağlamak adına girişimlerde bulunmanın yollarını aramalısınız. Kendinizi her açıdan güvence altına almaya çalışın. Bugün, finansal anlamda herhangi bir desteğe ihtiyacınız olduğunda arayışlarınızın cevapsız kalmayacak olması sizi fazlasıyla rahatlatacaktır. İçinde bulunduğunuz durum ne kadar zorlayıcı olursa olsun, üstesinden gelebileceksiniz. İçsel dürtülerinizi biraz olsun bastırmaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal konularda sergileyecek olduğunuz davranışların her açıdan önemli olabileceğini aklınızda bulundurmalısınız. Geçmişte yaşadığınız bazı sorunları ve sıkıntıları da gözünüzde büyütmemeniz gereken bir güne giriyorsunuz. Her konuda fedakarlık yapmaktan kaçınmayacak olmanız sizin açınızdan önemli. Bilinçli olduğunuz sürece her şeyin daha da net olmasını sağlayacaksınız. Umutsuzluktan kurtulmak için ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışın. Bu günlerde kendini geliştirmek istediğin konular ön planda olabilir. Eğitim adına yurt dışına çıkmak veya yeni bir konunun üzerine eğilmek için uygun bir zamandasın. Özellikle geleceğin ile ilgili konuları oldukça fazla düşünebilirsin. Bu konular hakkında planlama yapmak ve kendine güvenmek senin için iyi olacaktır. Yakın çevrene planlarından bahsetmen, maddi ve manevi olarak desteklenmeni sağlayabilir. Sana tavsiyem son zamanlarda yoğunlaştığın bu konular üzerine gitmen ve pes etmeden kendine güvenmen olacaktır. Balık burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, iç dünyanıza çekilmenize ve birlikteliğinizden uzaklaşmanıza neden olabilecek enerjiler altındasınız. Zorunluluk olarak gördüğünüz ve hissettiğiniz sürece uzaklaşmanızın normal olabileceği aklınızda bulundurun. Sevginizi, saygınızı ve düşüncelerinizi daha farklı yoldan aktarmayı denemelisiniz. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün oldukça yoğun gündeme sahipsiniz. Çalışmalarınızı, sorumluluklarınızı ve size verilen görevleri hızla yerine getirmeyi hedefleyeceksiniz. Üzerinizdeki baskıdan ve umutsuzluktan biraz olsun kurtulmaya çalışmalı ve gelişmeleri lehinize çevirmek adına adım atmanın yollarını aramalısınız. Yeri geldiğinde fedakarlık yapmaktan da kaçınmamanız gerekiyor.
Bugün, söz konusu finansal girişimleriniz olduğunda son derece dikkatli olmalı ve mantıklı adımlar atmanın yollarını aramalısınız. Sahip olduğunuz maddi gücü korumanız gereken bir gün. Tersine giden koşulları bir şekilde lehinize çevirmeye çalışacaksınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.